Herkese merhaba. Ben Yörük Kızı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de iyiyiz çok şükür. Bildiğiniz gibi Kurban Bayramı'nı kazasız belasız geride bıraktık. Kurbanlıklara kız kardeşim bakıyordu köyde. Şimdi ona damızlıkları götürdük. Geçen sene dişi oğlaklarımızı satmamıştık. Damızlık olarak koymuştuk. Bu sene onları damızlık olarak satacağız. Dün onları yolladık. Bugün yayladayız biz. O yine köyde. Bu şekilde bizim işler yine devam ediyor. Gelelim videomuza. Bu videomuzda öğleden sonra bir vlog olsun istedim. Ağlı temizleyeceğiz. Sadırlar birikti. Onları temizleyeceğim. Babamla birlikte yapıyorduk bu işi aslında. Ama babam ikindinin oğlağa gitti. Şu an ikindi saatleri oğlakları gidecek. Ben de ağıl işi bana kalınca temizleyeceğim şimdi. Daha sonra da sebzeleri sulayacağız. Her gün suluyoruz onları. Böyle bir video olsun istedim. O zaman ben işe başlayayım. Size de iyi seyirler. Şöyle el arabamla küreğimi ve süpürgemi getirdim ama önce süpüreceğim. Daha sonra el arabasıyla taşıyacağım. Şöyle büyüklükte bir ağılımız var. Şurada kuzluk vardı bizim. Bu sene hiç kurmadık üstünü. Çünkü çok geç geldik ve yağmurlar yağmadığı için kurmadık. Normalde önceki senelerde daha erken geliyorduk. O zaman bunun üstünü kapatıyorduk. Burada yavrular kalıyordu. İşte böyle. Normalde sabah saatlerinde süpürsek hiç toz falan olmaz. Şu anda yine rüzgarlı. Rüzgarın yönüne göre süpüreceğim inşallah. Evet arkadaşlar, çok şükür toplamayı bitirdim. Şimdi bunları götürme işlemi var. El arabasıyla götüreceğim. Toplam ortalama bir saat falan sürdü. Bayağı tozluydu bu sefer. Şimdi toplama aşamasına geçebiliriz. El arabasıyla toplayıp şu ilerideki yere döküyoruz. Oradan daha sonra müşteri olursa çuvallayıp veriyoruz ya da oradan köydeki arazilere götürüyoruz.
Çekil oradan.
O bacanlar sulandı mı kapının yanındakiler?
Hı?
Kapının yanında bacanlar sulandı mı?
Sulandı.
Verdim ya bana. Götüreyim mi?
Evet arkadaşlar, ağ süpürme işini bitirdik. Artık oğlaklarımız gelince tertemiz yatsınlar. Ve güneş açtı. Gerçekten çok yoruldum. Bu da son el arabamız. Annem de geldi yardıma ama yine de çok yoruldum. Sadırı bitirene kadar oğlaklar gelmiş. Şimdi onların yemini hazırlayacağım. Sonra sebzeliğe gideceğim. Çünkü orada ayçiçeklerimi bir tane böcek istila ediyor. Ve nasıl bir ilaç vereceğim ya da ilaç vermeden nasıl onu koruyabileceğimi bilemediğim için her gün gidip kontrol ediyorum. Gelen böcekleri alacaya getiriyorum. Alaca da onları yiyor. Şimdi onu kontrol edeceğim birazdan, yemleri hazırlayayım.
Oğlan hepsi yok herhalde değil mi?
Yok, daha gelmeyiptir.
Oyuncağın var mı? Hiç duyabildin mi? Tembel durma.
Yak yak.
Kalk kalk. Merhaba. Nereye? Pişt. Ne haber? Boynuzlar uzadığı için hep boynuz ipleri kaşınıyor bunların. Merhaba Cemil. Yakışıklı oğlum. Bu da Kara Şimşek. Bu da Cemil. Oo, seni yiyeyim. Ağzını yüzünü yerim. Tamam yeter, beni rahat bırakın bir. Bahçeye gidip geleceğim. Değil mi oğluş? Bu da Hamza. Böyle. Dikiş! Pişt! Fındık. Evet, sebzeleye geldim arkadaşlar. Şimdi burada var güne bakanımız. Yeni açmış. Bakın çok güzel. Ama şu böcekler bunlar düştü. Yiyorlar ya. Ne yapacağım bilmiyorum. Gel buraya. Bakın nasıl yemişler. <gasps> Allah'ım Allah'ım. Mahvetmişler ayçiçeğimi. Bize hiç koymayacaklar yemin ediyorum. Şöyle toplayayım bunlar biraz. Sonra bunların başına şey mi geçirsem acaba? Çuval. O zaman tozlama olurlar mı ki? Bakın nasıl düşüyorlar. Böcekleri tanı. Geçen birisinin böyle böceklerini atlayayım derken hep şey oldu. Bakın hepsi üstü böcek oldu, gördünüz mü? Kopardım yerinden. Ay bu böyle olmayacak. Hep yemiş içini.
Bakın arasında da var. İçine kadar giriyorlar ya. Bakın hep böcek oldu. Bunları nasıl götüreyim ben? Alacağım. Acaba ne yapsak? Bunda da var mıdır? Şunda var mı? Ona da bakalım. Bakın onda yok. Bunda var. Zaten bir bu açtı, bir de bu. İki tane açtılar. Ama bunda çok var. Bakayım bunun içinde var mı? Aha, bunun içinde de var. Tabii siz şu an göremiyorsunuz. Karanlık. Böyle. Neyse, ben ayçiçeklerine çuval getirip onlara çuval geçireceğim kafalarına. Yani başka ne yapabilirim bilmiyorum. Küçük olanlara da ne geçirsem acaba diye düşünüyorum. Soğan telizi falan varsa onu koyabilirim. Size gideyim eve bakayım bakalım. Bunu nasıl bağlarım ki? Bunu şöyle geçirsem. Neyse. Ben şunları yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, böyle çuval getirdim ama çok da koruyacak mı bilmiyorum. Yani delikleri var, şu kenarlarından falan girebilir. Ama yine de yarın bir kontrol edeceğim. Eğer bunlar korursa hepsine böyle çuval geçireceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Neyse, bu videomuz da böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.